Yorulmuşum vallahi.
Ay. Diablo. Ne? Diablo neredesin kızım? Gel.
Diablo. Gel baba. Gel güzelim. Bak. Diablo sesten korktuğu için bugün gelmiyor. Fox kızım günaydın. Foxy kızım. Günaydın. Ne yapıyorsun baba? Oh. Sen de ya. Oh gel. Gel. Ah. Hay. Uh. Hadi gel. Gel babam. Gel. Hadi gel. Diablo'yu özledin mi ya? Gel. Akşam çok bağırdın ama Fox. Hoppa. Oh.
Oh, mis. Diablo gel, maman geldi. Allah. Oo, çok iyi.